Aleyküm. Sevgili kardeşlerim bugün Ramazan ayında yapılacak tespihatlarla ilgili bilgi vermek istiyoruz Allah'ın izniyle. Ramazan ayının başı rahmet, ortası marifet ve sonu günahlardan kurtuluş olarak nitelendirilmiş ve üçe ayrılmış. Birinci ve onuncu günleri arası on bir ve yirminci günleri arası ve yirmi bir ve otuzuncu günleri arası e, marifet rahmet ve kurtuluş olarak bölümlere ayrılmış. Deniyor ki Ramazan ayının birinci ve onuncu günleri arasında bol bol ya Rahman tespihat yapalım. Yani iman edenlerin rahmetlisi'dir. Rahman Allahu Teala'nın sıfatlarından bizim büyük esma ve fikinde hemen. Allah-u Teala'nın isminin yanında bulunan ve sonra Rahman ve Rahim olarak devam eden en büyük sıfatlarından bir tanesi. Birinci ve onuncu günü arasında Ya Rahman tesbihatına devam edelim. 11. ve 20. günler arasında bağışlanmak isteği ve arzusuyla Gaffarul Zunub Ya Gaffarul Zunub Ya Gaffarul Zunub tesbihatıyla birlikte kalbimizi arındırmak ve temizlemek niyetiyle ve günahlarımızın bağışlama beklentisi ve temennisiyle birlikte Rabbimize sığınalım ve bu zikre sarılalım sevgili kardeşler. Ramazan ayının 21. ve 30. günleri arasında da ki burası boyunların kurtarıldığı, insanların kurtuluşa ermek üzere Rablerine yöneldikleri dönem olarak, e, nitelendiriliyor. Ya atikul rikab, ya atikul rikab, ya atikul rikab tespihatına devam etmemiz öneriliyor, salık veriliyor. Burada Allah'ım affedicisin, affı seversin, bizleri de ile tespihatıyla birlikte. Allah'ım enne kafibun, bir affe ve fafiranna tespihatına devam etmemiz, e, aramamız yönünde Rabbimizin gafur ve rahim sıfatlarıyla arınmamız, kalbimizin temizlenmesi ve günahlarımızın bağışlanması niyetiyle devam edeceğimiz, devam edebileceğimiz tespihatlar sevgili kardeşlerim. Tövbeyi çokça çekmemiz, tövbe istağfurda çokça olmamız biliyorsunuz aleyhissalatü vesselam Efendimiz her gün estağfurullah tespihatı vardı ve bırakmadan buna devam ederdi. Peygamber olduğu halde günahlardan münezzeh olduğu halde devam ederken bizim vebe ve istihbarat Ramazan ayı boyunca devam etmemizde çok büyük fayda var. Her gün yüz kere Subhanallah ve bihamdihi kesinlikle bırakmamız lazım. Hem Ramazan hem Ramazan'dan sonraki dönem boyunca Subhanallah ve bihamdihi tesbihine devam etmemiz hamd ile e, yolumuza e, devam etmemiz, yolumuzda ilerlememiz e, tavsiye edilir. Ve kimsenin hataları deniz köpüğü kadar olsa dökülür e, şeklinde Allah ve İham dinin faydası konusunda bize örnekler veriliyor kardeşlerim. Günahlardan korunmaya güç yetirmek üzere ve tahta kuvvet bulmak e, maksadıyla la havle ve kuvvete illa billah sürekli devam etmemiz gereken zikirlerden birisi. Ve la havle ve kuvvete illa billah allah Teala'nın tevfik ve yardımıyla bizim güç ve kuvvete ulaşmamız ve günahlardan korunmamız niyetiyle yapacağımız tespihatların en kuvvetlerinden bir tanesi. Subhanallah ve bihamdi ve subhanallahül azim. Yine Allah'a hamd ve tesbih ederim. Büyük, yüce Rabbimi tesbih ederim manasına gelir. Tesbihatta olduğumuzu ve subhanallah şeklinde ...Rabbimize yöneldiğimizin ve hamd içinde olduğumuzun en büyük göstergelerinden bir tanesi sevgili kardeşler. Buna da ekleyerek Subhanallahü velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve Allahu ekber şeklinde Rabbimize yöneldiğimiz... ...ve Rabbimizin eksik sıfatlardan beri olduğunu ve hamdimizin Rabbimize, Allah'ımıza... ...olduğunu ve Allah'tan başka ilah olmadığını ve Allah'ın en yüce olduğunu tesbihatıdır ki... ...bize vahdet yolunda da Rabbimizle birleşme yolunda, ilerleme yolunda bize verdiği en büyük anahtarlardan birisidir. Ve şiddetle tavsiye edilir ki muhakkak tespiyatınızda bulunsun. Özellikle Ramazan'daki bu Ramazan ayındaki bu güzel dönemde ve daha sonraki dönemlerde de ilerlenmesi gereken tespihatlardan bir tanesi. Bu arada subhanallah, elhamdülillah ve e, Allahu Ekber tesbihatımız zaten namaz boyunca e, dönen, e, dönmesi gereken tesbihatlar. Tesbihatın akabine hasbinallah ve nimel vekil bize güç kuvvet veren ve Rabbimizin bize yettiğini ve en güzel vekil olduğunu istediğimiz ve arzuladığımız ve ispatına dönük yaptığımız zikir. Bu da kalbimizi çok çok kuvvetlendirir ve şeytana karşı, pencereye karşı yürüyüşümüzde çok büyük güç ve kuvvet veren tespihat. Sevgili kardeşlerim, zikrin en faziletlisi tabii ki la ilahe illallah. La ilahe illallah'ı sürekli kalbi olarak sesle ya da sessizce de e, buyuruyorlar. La ilahe illallah çekebildiğimiz kadar çekmemiz bizim kalbimizin dört odasının açılması aynı zamanda kalbimizin ilme ve sırra açılması manasında bizlere çok büyük güç ve kuvvet veren e, tesbihattır. Şüphesiz ki bu tesbihatla birlikte hem e, bizim o anki amacımıza maksadımıza e, ulaşmamız üzere uygun olan 99 esmadan bir ya da ikisi ya da iyi bir hesap metoduyla isim bize verilmiş olan isim ve anne ismimize dayalı olarak hesaplanan esmalardan iki tanesini çekmemiz de yine bize çok büyük güç kuvvet vermekte ve bizim manevi ruhsal enerjimizin artması ve bugünkü tabirle frekansımızın yükselmesi manasında çok büyük güç vermektedir. Bu esmalarla ilgili e, Ramazan e, boyunca da olabilir. 99 tane esmanın her birisinin de çekilmesini de tavsiye ediyoruz. 99 esmayı ezberleyin, e, cennet kapılarının onlara açık olacağıyla ilgili de pek çok hadis var. E, bu konuda esmalara da eğilmenizi de tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Celci bir iki tane pratik... E, bent vermek istiyorum. İstek ve hacetlerle ilgili cencilütiye duası da e, Aleyhisselatü vesselam'a hediye edilmiş. Cebrail Aleyhisselam tarafından kalbine konmuş. Sonra Hazreti Ali'ye Peygamber Efendimiz tarafından yazdırılmış e, çok kuvvetli bir e, dua bir bir kaside, e, bir divan olarak da değerlendirebiliriz ve Cencilütiye'nin pek çok kuvvetli, kudretli yönü var. Bunun içinde e, birkaç tane bölüm sizler için seçmeye çalıştık ki istek ve hacetler için febellin nihasti ve külli maremi bi hakkı hurufin bilhice tecemmel manası tüm toplanmış harfler ve hecelerin hakkı ve benim varmak istediğim yere ve hacetimi alacağım yere kadar beni ulaştır ve hacetimi ver ya Rabbi. Duasıdır. ...çok kuvvetli... E, ...bir duadır. E, eski alimler, büyük alimler ...tarafından... E, ...bizlere, efendime söyleyeyim... ...hediye edilmiş... ...ve kullanıldığında da... ...tatbik edilmiş... E, ...efendim ve... ...karşılığının da... ...alındığı görülmüş pek çok defalar... E, ...test edilmiş... ...dualardır. Bizzat... Benim uzun e, zaman boyunca uyguladığım ve bereket ve kazanç kapılarının açılması konusunda sizlere tavsiye edebileceğim e, bir bent daha var ki ve bariklanallahu me'icemi kesbina ve hul ukur bi ya yuhin ertahat bende bütün kazancımın kazancımı bereketle taçlandır Allah'ım ve Fettah işpe hakkıyla düğümleri çöz ki rahata e, erelim bendidir. Bir kısacık daha düşmana karşı galip gelmek e, niyetiyle okuyabileceğiniz Wasmi mu'ab kim ami aduana vahri sumya zincelali bi düşmanlarımızın kulaklarını ve gözlerini ve ağızlarını perdele ya Zülcelal, Basir hakkıyla onları sustur duasıdır. Sevgili kardeşlerim bunları da notlarınız arasında lütfen bulundurun. Acizane kardeşinizden bir tavsiye. Hayırlı günler, Rabbim afiyetler versin. <laughs>